For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin Cuma, daha doğrusu pazar akşamından beri bir rally yapmıştı. 60 binden yuvarlak hesap söylüyorum, 66 bine kadar bir çıkış gerçekleştirdi. Bu olağan hareket olarak söyleyebiliriz. Çünkü zaten tweetlerde de yazdım, 60 ile 66 bin arası yani genelde yatay trend olduğunu gösteriyor. Yani yukarı çarpıyor, düşüyor. Ara sıra aşağı ve yukarı tacizler oluyor gerçi ama sonuçta mutlaka bir bu görünmez bir cam tavan derler ya, 66 binde var. Çarpıyor, geri dönüyor genelde. Eğer şu an üstüne çıkarsa şaşırtıcı olur ama bu piyasada da hiçbir şey garanti değildir zaten. Olabilir. Olursa da zaten 56.500 senaryomuzu değiştirebiliriz. Ben 66.200'den bir short daha açtım. Son short işlemimde bu Bitcoin ile alakalı 5. short'tu. Biliyorsunuz daha evvelkiler ortalaması 59.000 küsüre geliyordu. Bu da hesaplamadım ama muhtemelen 60.000 üzerine çıkmıştır maliyeti. Beklemeye devam ediyoruz. İşin aslı bu. Bitcoin ve lunc analizleri yapacağım birazdan size. Tekrardan biliyorsunuz Lunc'la alakalı short açabilirim demiştim. Yani yakında demiştim daha doğrusu. Şimdi göstereceğim tweette. Bugünden itibaren attığım tweetlerin üzerinden geçelim de en azından video Twitter'da takip etmeyip YouTube'da takip eden daha çok arkadaş var. En azından onlar da konuları görmüş olsunlar. Ardından hemen analizlere geçeceğim. Şimdi bir dönüşüm içerisinde çünkü piyasa, bugün onu fark ettim. Onu sizlere anlatacağım. Trump coin dediğim gibi ben şahsen bulaşmam böyle coinlere. Yeni arz olan coinlere ben çok sıcak bakmıyorum kim olursa olsun. Yani isterse Obama coin olsun. Ben bir şekilde bulaşmam çünkü ne yapacağı belli olmuyor bunların. Telegram grubumuzda yeni bir coin analizi paylaştım. Değerlendirenler olursa bakabilir. Şimdi For-Exx Kripto YouTube kanalında %40 düşüş potansiyeli gördüğüm bir coin'e short işlemi açtık. Bu pozisyondan oldukça ümitliyim ben. Hedefe ulaşacağını düşünüyorum. Onu da paylaştım arkadaşlarla. Burada katıl butonundan arkadaşlar şu nokta atışı ise kriptodan üye oluyorsunuz. Orada üye olduktan sonra videolar zaten size açılıyor. YouTube'dan üye olamayanlar var. Bana ulaşanlar var. Eğer üye olamıyorsanız bana yazın, o sorunu bir şekilde çözüyoruz.
İşte gece geç saatlerde Benjamin Netanyahu nükleer ve petrol hedeflerini vurmayacağına dair bir taahhüt tarzı bir şey söylemiş Amerikan tarafına. Yani sadece askeri hedeflere vuracağım demiş. Eğer böyle olursa bu savaş riski de ortadan kalkar. Yani şu an içeriğini bilmiyoruz. İsrail şu an şımarık çocuk gibi çünkü kimseyi takmıyor kafaya. En korkutucu şey nükleer tesislerin vurulması. O yüzden ben hep saldırı bekliyorum sizden günlerdir. Fakat şimdi bu haber çıkınca short işlemini kaçırmayayım dedim bu nokta atışı grubunda. <coughs> Petrol de feci şekilde düştü. %3'leri aştı galiba. Şimdi %1 yükselince akaryakıtı yükselten kurumlarımız umarım bu %3, %4 düşüşlerde de bir an evvel fiyatı düşüş olarak yansıtırlar diye ümit ediyoruz. Ama olmuyor. BIST 100 ile alakalı 2 Ekim'den beridir sanırım 8682 hedefimi sürekli söyledim 9470 altında. Bir yukarı fake hareket yaptı. Ki bu fake hareketler eğer pozisyonunuza güveniyorsanız daha yukarıdan short açma imkanı verir. Ben VİOP'ta işlem yapmadım. Yani çok ender yapıyorum. Hisselerde neredeyse hiç işlem yapmıyorum. Çünkü güvenmiyorum bizim borsaya. İşlem yapanlara, işlem yaptırtanlara, kamu kurumlarına hiçbirine güvenmediğim için uzun zamandır İMKB'den uzağım ben. Amerikan borsalarında işlem yapıyorum ve Forex'te. Yani çöpe atacak paramız yok. Atacak olan varsa da kendisi girebilir zaten bizde. Harris bir kripto düzenlemesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Ya, yumuşatacak demiştim ben. Çok etkisi olmadı ama ya kripto piyasalar Harris istemiyor bariz bir şekilde. Trump bekleniyor. Kazanacak gibi gözüküyor şu an anketlere göre ama muhtemelen Trump başkan olduktan sonra ve Fed de 7 Kasım'daki faiz kararını açıkladıktan sonra kripto piyasalarda yukarıya doğru bir eğilim artacaktır diye düşünüyorum. Onun öncesinde bence 5 Kasım öncesi piyasaları bir tavrımar etmeleri gerekiyor mantıken. Göreceğiz. Zaten Bitcoin Short'taki diretmemdeki nedenlerden birisi de bu. Çünkü ya bu piyasalarda her şey tekerrürden ibarettir arkadaşlar. Hep aynı hareketler oluyor. Yani %90 hep demeyeyim de. O yüzden bazen teknik analizin dışına çıkabiliyoruz ama bu temel analize giriyor daha çok. İsabet oranı da yüksek. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Evet. Pump dump olayı, bu Mr. Beast 10 milyon dolar kaldırmış falan. Ya bunlar bana çok soğuk geliyor. Yok Kalata koymuş, yok 100-200 dolarlık hacimli coinlermiş böyle şeylerle işimiz olmaz. Zaten benim sizlere önerdiğim coinler genelde hacimli ve majör coinler. Evet. Şimdi analizimize geçelim.
Bakın 60 ile 66 bin arasında bir şey var. Gidiş geliş yani resmen yataya bağlamış gibi. Şuralarda da, şu ayaklarda önemli haberler olmuştu. Bundan dolayı zaten buralarda ayaklar oldu. Normalde 66-76 bin arası yatay trend. Şu sarı çizgiyi geçmediğim müddetçe de hiçbir şekilde boğadan vesaire şundan bundan bahsedemeyiz. Muhtemelen dediğim gibi 56.500'e düşmesi gerekiyor. Şöyle şunları uzatalım. Aslında mükemmel short imkanı verdi. Şu an malda olmasaydım biraz yüklenirdim kendi adıma ama işte malda olduğumuz için daha aşağı seviyelerden başladığımız için küçük açmak zorunda kaldım yukarıdan. Bakalım, göreceğiz neler olacağını. Yanılabilirim de. Herkes yanılabilir. Şimdi Luna Classic'e bakalım. Şimdi Lunc'ta short pozisyon kolladığımı söylemiştim geri sayım başladığı şeklinde. Düzgün bir yerden açmak istiyorum. Öyle afaki çat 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 açmak istemiyorum. Ama bu aralıkta muhtemelen açacağım gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Zaten açarsam da Twitter'da sizlere duyuruyorum ve de Telegram grubunda duyururum zaten. Oradan anlık olarak girersiniz. Benim yaptığım short pozisyonlar kısa vadeli oluyor arkadaşlar. O yüzden daha evvelden de dedim karaları bağlamanıza gerek yok. Ben birkaç hafta tutuyorum. Ardından çıkarım pozisyondan. Sizler uzun vadeci olduğunuz için moralinizi bozacak şeyler olmasın. Aradaki imkanları değerlendirmek bizim yaptığımız. <coughs> Şu an sarı çizgi üzerinde devam ediyor. Şu direnç çizgisinde takılır maksimum diye tahmin ediyorum. Göreceğiz. Takip edeceğiz. Bir de USTC'ye bakalım bari bakmışken de öyle kapatalım. USTC de sarı çizgi üzerinde gidiyor. Bakın şu sarı direnç çizgisinin üzerinde kapatmış gibi. Eğer bugünkü günlük kapanış bu sarı çizginin üzerinde kapatırsa bir 23.50'ye kadar tepki gelebilir. Bugünkü kapanışı izlemek lazım USTC'de. Ama dediğim gibi yani Terra grupları yatayda. Yani USTC'nin de yatayını söyleyeyim ben size. 25.33'te şu 15.25 yani 25-15 arası takılıyor kafasına. Oralarda short long güzel paralar bırakır değerlendirebilenlere, o psikolojiye sahip olan kişilere. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.